Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Rusya'dan Dağlık Karabağ çıkışı geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmaları durduran anlaşmada rol almadıkları düşüncesiyle ABD ve Fransa'nın Rusya'ya gücendiğini belirtti. Lavrov, kritik durumda Washington ve Paris'i telefonla arayarak onlarla anlaşmanın maddelerini destekleyip desteklemeyecekleri konusunda mutabakata varmaya çalışmanın uygun olmayacağını ifade etti. Lavrov, Rusya Today televizyon kanalına yaptığı açıklamada ülkesinin ABD ve Fransa'yı Dağlık Karabağ'daki anlaşma sürecine dahil etmediği iddialarını cevaplandırdı. ABD ve Fransa'nın anlaşmadaki gereken koşulların oluşturulmasında önemli siyasi rol oynadığını söyleyen Lavrov, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmesinde de Amerikan ve Fransız meslektaşlarımla Dağlık Karabağ'la ilgili temaslarımda da gücenildiği hissediliyor. Bu çok üzücü diye konuştu. Lavrov, Dağlık Karabağ'da insanların öldürülmemesi, evlerini terk etmemesi, mülteci ve yerinden edilmiş kişi sayısının yükselmemesini istediklerini Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian'a yaptığı görüşmelerde anlatmaya çalıştığını aktardı. Lavrov, her dakikanın bir insanın hayatı değerinde olduğu durumda Washington ve Paris'i telefonla arayarak onlarla anlaşmanın maddelerini destekleyip desteklemeyecekleri konusunda mutabakata varmaya çalışmanın uygun olmayacağını da ifade etti.